Cumhuriyet'in yaptıkları ne bıraktılar? Hepsini sattılar. Var mı bir şey kalan? Limanları bile sattılar. Bakın ben size tek bir şey söyleyeyim. Çok zannetmiyorum yani yayınlanacağını. Ben lise 2'ye giderken dedim ya bize şu Atatürk'ün gençliğe hitabesini ezberletiyorlar ama şu cümleyi söylemiştim, kafamın içinden geçirmiştim. Ya evet hepsi doğru şeyler ama çok abartmış dedim ya. Az bile söylemiş geldiğimiz günde. Baksana, düşman yönetimi bile ele geçirirse, gemileriniz, limanlarınız elinizden giderse, yani daha ne desin adam?
Altını çizmiş özellikle.
Daha ne desin adam ya, ne desin adam? Bu kadar yani falcı bile bilemez yani o kadar. Nostradamus bile o kadar ileri net görememiş yani. Herkesin baş tacı yaptığı adamı Çin'de mesela Atatürk'ün hayatı birinci derstir. Dünyanın her yerinde saygı duyulan lider, gelmiş geçmiş en büyük lider ama bizde sahte kahraman. Ama Neyzen Tevfik'in çok güzel bir sözü vardır. Hani Atatürk'ün lafına itinaden, geldikleri gibi giderler lafına, geldikleri gibi gitmediler diyor Neyzen Tevfik. Kimi itini kimi piçini bıraktı gitti. Nokta.